Hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte buzdolabında ne var yapıyoruz. Şöyle bir açmak istiyorum. Geri kapatalım, boş ver. Dolap aslında temiz ama düzenlenmesi gerekiyor. Dedim ki bu videoyu neden sizinle çekmeyeyim? Çekeceğim. Şöyle bir şeyimiz var. Bunun ağzını kapatmayı unutmuşuz. Soğan. Bu o kadar eski değil. Bu dolapta küf pek bulmayacağımızı düşünüyorum. İnşallah. Şurada iki tane balık var. Ton balığı var. Çöpleri de şu tarafa koyuyorum. <laughs> Kesinlikle atmıyorum. Bu ne? Dün değil, evveli günkü yemek. Ama ağzı kapalı durmuş. Sinirim bozuyor. Şimdi burada şöyle bir reçelimiz var. Bunu annem kendisi yaptı. Bak ben size dedim, normalde bir temiz temiz, onda sıkıntı yok. Sadece düzen ihtiyacı var. O kadar. Bu ne? Ha, bu sana ya. Kalsın. Kullanılmıyor. Şunlar reçel. Kayısı reçeli. Şeftali. Çilek. Bu salça. Bu da gene ayva. Zeytin. Köşede kalsın. Bu da demin gösterdiğim ton balıklar. Bak üst taraf ne güzel, tertemiz. Ha, kahvaltılıklar çünkü buraya gelmiş. Bu domates püresi. Kaymak varmış. Ama kaymak varmış. Oh. Tereyağımız var. Onu hemen üstüne. Bu da peynir. Ha, soslu zeytin. Burada koloni kurulmuş. Bu nerenin kolonisi bilmiyorum. Yani bizimkiler uzaya çıkar. Bunlar bizim buzdolabına girmiş. Baksana şuna. Burada bağımsızlığını ilan etmiş. Çöp. Bu da yemek. Bunlar temiz bu arada. Bu sanırsam lor. Ama artık lor değil. Şuraya bak. Burada da koloni kurulmuş. Bu koloniler arkadaş mı acaba? Neyse, anlatmayacağım. Çok iğrenç oldu. Sonracığıma bu pekmez. Ama bak bütün evlerde şu pekmez olur, tamam mı? Hiç yendiğini düşünmüyorum. Yani bizim evde şu pekmezi yemek için alıyoruz. Yok kardeşim, yiyemiyorum. Öyle. Bu da pekmez. Bunu da şuraya koyalım. Sinirim bozuyor. Şu öten buzdolaplarından nefret ediyorum. Ha, bak bunlar benim yaptığım şeyler. Vakumlu marul. Şimdi siz diyeceksiniz ki bunun rengi böyle oldu. Hayır. Bunu bir kez böyle suda bekletip yıkıyorsunuz. Tertemiz. Hazır doğranmış marul. Ama tabii siz bunu bekletmeyin. Bu mesela iki gün oldu. Ee, bir haftada en fazla yemeniz gerekiyor. Böyle. Hazır koyuyorum. Daha kolay oluyor. Hemen salataya. Bu da aynı. Bu da lahana. Roka. Ama rokanın içerisine peçete koyduğunuz zaman, şurada göreceksiniz zaten. Bu mesela kaç gün oldu? dört gün oldu alınalı ve hala ilk günkü gibi duruyor. Hatta bir haftadan da uzun bir süre kadar, onu da şimdi biraz sonra göstereceğim. Marulda denedim. Sebzeleriniz dayanıyor. İçerisine sadece peçete koymanız gerekiyor. Brokoli. Bunun bugün haşlanması gerekiyor. Onu da göz önüne koyayım. Sonra bir meyve suyu var. Bu yeni. Bu da yeni. Şuraya şunları koyabiliriz bence. Bence çok iyi. Bu pekmezi de buraya koyayım. Zeytin de burada kalsın. Bu zeytin de kalsın. Kiz iyi gidiyoruz ya. O kadar kötü bir şey çıkmadı bak. Haksız mıyım? Şimdi şu çekmeceleri halledelim. Burada bir sucuk var. Ha. Burada bir yağ var. Bunları da gene ben böyle bölüyorum. Sonra daha kolay oluyor çıkartmak. Vakumlu peynir var. Bu da iyi. Kuru domates var. Ama hiç kullanılmamış. Bir gün kullanırız inşallah. Kabul edin, bizim buzdolabında çok kötü şeyler çıkmadı. Tamam, bir iki tane koleni gördük ama onlar da normal bence. Siz sanki hiç kesip de dolaba bir yarısını bırakmıyorsunuz. Bunu geri buraya koyuyorum. Bunlar temiz. Uçuğumuzu da koyuyorum buraya. Tamam, burası temizlendi. Ha, domates. Biraz önce yukarıda gördüğümüz mandalini ben buraya atmıştım burada. Bence burası da temiz. Sadece şurayı bir alayım. Tamam, domates. İki tane biber. Ama biber burada da var. Yani bu biberlerde bir şey yok. Bunları şuraya, domatesleri yanına. Şurada da şöyle bir havuç var ama çok hani kalmam diyor. Ben gideceğim diyor. Bunu da halletmemiz lazım. Bulundurayım. Heh, size dediğim şey. Marullar ilk alındığı gibi. Görüyor musunuz? Neden? Altında peçeteyle sarmışım. Bir de buzdolabının poşetine koymuş. Bu kadar. Bak bu da aynı. İlk alındığı gibi duruyor. Aklınızda olsun. Çok iyi hayat kurtarıyor. Hiçbir şey de bozulmuyor. Şu sebzeleri geri ben buraya koyuyorum. Tamam. İçecekler göz önünde bulunsun diye şöyle koyacağım. Kolayı da içeriz.
Şimdi ise buraya geldik. Yani hepimizin buzdolabının kapağında ne olduğunu hepimiz iyi biliyoruz ama yapacak bir şey yok. Unutmuşuz. Bunu burada neden unutmuşuz bilmiyorum. Burada yarım bir tane kesik limon, kabukları soyulmuş limonlar. Sonra şurada bir tane kuru mayamız var. Onu yine ben buraya koyayım da. Üç tane yumurta kalmış. Hayır, tarihi falan da geçmemiş. Mayonez var. Bunun tarihi de geçmemiş ve iyi durumda. Siz kendi dolabınıza bakın. Bak bu da yeni. Bunun da tarihi geçmemiş. Biz çok iyiyiz vallahi, yemin ederim çok iyiyiz. Bu evde neden bu kadar mayonez var diye sakın sormayın, ben de bilmiyorum. <laughs> Bu evde neden bu kadar mayonez var?
Ben sevmiyorum.
<laughs> Yani üç mayonez, iki ketçap var. Bu evde o kadar çok mayonez sevilmiyor ama. Bir tane avokadomuz var. Yenilmeyi bekliyor. Bu da kırmızı herhalde. Kırmızı avokado mu var? Aa, en sevdiğim şey. Markasını gösteremiyorum ama yüzünüzde güneş kremi, leke karşıtı falan bir şey istiyorsanız bu. Bunu da Instagram'da paylaşıyorum. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Yani yüzünüzde kusurlarınızı kapatıyor. bir iki dakika bekleyince kapatıyor. Ve düzenli kullanımda yok ediyor. Bu da leke karşıtı bir serum. Bunları da soğuk e, tutuyoruz. Bunları da şuraya koyayım. Meyve suları, konsantre meyve suları var. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bu videonun kapanışını yapmayı unuttuğum için şimdi çekiyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.